Bulacağımız x eksi y üzeri z'lerin sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Hemen birinciyi incelemeye başlayalım. X büyük y olsaydı denmiş. Y'yi bu tarafa atarsak x eksi y sıfırdan büyük gelecektir. X eksi y üzeri z'yi incelediğimizde zaten x eksi y değerimiz sıfırdan büyüktür. Pozitif bir ifadedir. Pozitif bir ifadenin herhangi bir kuvveti, çift kuvveti, tek kuvveti, pozitif kuvveti, negatif kuvveti, sıfırıncı kuvveti daima zaten sıfırdan büyük gelmiş olur. Yani x eksi y sıfırdan büyük olduğu için z'mizin ne olduğunu burada bir önemi yok. Pozitif tam sayıda olabilir, negatif tam sayıda olabilir, sıfır da olabilir. Ama burada z pozitif olmalıdır denmiş. Burada kesinlik olmadığı için birinciyi eleyebiliriz arkadaşlar. İkinciye bakalım. X küçük y alın denmiş. Burada y'yi karşıya attığımızda x eksi y sıfırdan küçük geliyor. X eksi y üzeri z yazdığımızda x eksi y'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Negatif olduğunu biliyoruz. Negatif bir ifadenin z'inci kuvvetini alıp yine sıfırdan büyük gelmesini istiyoruz. Bunun için z'mizin ne olması gerekir arkadaşlar? Çift bir değer olması gerekir ki negatif ifadenin çift kuvveti bizi pozitifliğe götürmüş olsun. Dolayısıyla burada z'nin çift olması gerektiğini söyleyebiliriz. İkinci ifademiz doğru gelecektir. Buraya bakalım. Aslında bunu ilk başta incelemiştik arkadaşlar. X büyük y olduğunda x eksi y sıfırdan büyük geleceği için x eksi y'nin z'inci kuvveti zaten her halükarda sıfırdan büyük gelmiş olacaktı. Z'nin tek ya da çift olmasına pozitif ya da negatif olması bir şeyi değiştirmeyecekti arkadaşlar. Üçüncüde de kesinliğin olmadığını, tek kesinliğin ikincide olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Her birinin pozitif tam sayılar yazdığını görüyoruz. Tam sayılar arası çarpımlar üzerinden yorum yapacağız. İki tane pozitif tek tam sayının çarpımı tek gelecektir. Bunun dışında ikisinden birinin çift olması çarpımın çift olması için yeterlidir. İkisi birden de çift olabilir arkadaşlar. Şöyle Ali yazalım buraya. Hemen bunun altına şöyle Burcu yazalım. Buraya ne yazmış olalım? Cansu yazmış olalım. Buraya Deniz yazalım arkadaşlar. Buraya da Emre yazmış olalım. Bunların tuttukları sayılar üzerinden ne yapmaya çalışacağız? Yorum yapmaya çalışacağız. Ali demiş ki benim yazdığım sayı ile sadece iki arkadaşımın yazdığı sayıların çarpımı çift sayı oluyor demiş. Bu durumda Ali'nin tek sayı yazdığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Çünkü Ali çift sayı yazmış olsaydı Ali'nin sayısıyla başka herhangi birinin sayısının çarpımı kesinlikle çift gelmeliydi. Bu durumda Ali'nin yazdığı sayının tek olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında diğer iki kişiden, dört kişiden de iki tanesinin çift sayı yazdığını söyleyebiliriz ki bu iki çift sayı yazanla Ali'nin sayısını çarptığımızda çift gelsin. Diğer iki kişi de tek yazmış olsun ki o diğer iki kişiyle Ali'nin çarptığı sayıda, Ali'nin sayısını çarptığımızda da tek sayı elde etmiş olalım.
Burcu da demiş ki Cansu ve Deniz'in yazdığı sayıların toplamı ile benim yazdığım sayının çarpımı tek sayı oluyor. Cansu ve Deniz'in toplamının da kesinlikle tek sayı geleceğini söyleyebiliriz. Buradan tek sayı gelsin, Burcu'nun sayısı da tek sayı olsun ki bu iki tek sayının çarpımı bize yine tek bir sayıyı vermiş olsun. Demek ki Burcu'nun kesinlikle tek sayı yazdığını ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Bunu yazdıktan sonra Cansu ve Deniz'in toplamının tek olması gerekiyor. Bu bize neyi söyler? Demek ki Cansu tek sayı yazmışsa Deniz çift sayı yazmış olmalı. Ama Cansu çift sayı yazmışsa Deniz tek sayı yazmış olmalı. Karşımızda iki tane durum var. Şuraya yine T ve T'yi yazayım arkadaşlar. Şimdi birinci duruma baktığımızda biz demiştik ki Burcu, Cansu, Deniz ve Emre'den ikisi çift, ikisi tek olacak demiştik. Bakın birinci tek, ikinci tek, birinci çift, buraya ikinci çift gelmeli. Yine aynı mantıkla Burcu tek, Deniz tekse Cansu çift olduğunda Emre'nin çift olması gerekir. Elimizde iki tane durumun olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi şu sarıyla yuvarlak içine aldığım durum. Diğeri de yine sarıyla yuvarlak içine aldığım ikinci durumdur arkadaşlar. Şimdi ne demiş bakalım? Cansu demiş ki Ali ve Emre'nin yazdığı sayıların toplamı tek sayıdır demiş. Ali'ninki tekti, Emre'ninki çiftti. Kesinlikle iki durumda da bunların toplamı tek sayı geleceği için birinci ifadenin doğru olduğunu söyleyebiliriz. Deniz demiş ki Burcu ve Cansu'nun yazdığı sayıların toplamı çift sayıdır. Burcu ve Cansu'ya baktığımızda ilk durumda ikisi de tek yazmış olsa toplamları çift gelir. Ama Burcu tek, Cansu çift yazmışsa toplamın tek geleceğini söyleyebiliriz. İkincide kesinlik yoktur arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. Emre demiş ki yazılan bütün sayıların toplamı tek sayıdır demiş. Zaten genele baktığımızda 3 tane tek sayımız var. 2 tane de çift sayımızın olduğunu görüyoruz. 2 çift sayının toplamı çift yapar. 3 tek sayının toplamı tek yapar. Tekle çiftin toplamı da tek gelecektir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru olarak gelmiş olur. 1 ve 3'te kesinliğin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X'in, Y'nin ya da Z'nin negatifliğine, pozitifliğine ya da sıfır olma durumuna dair net bir yorum yapamıyoruz. Yani şuradaki Y'mize dair net bir yorum yapamayacağımızı söyleyebiliriz. Ama X'in Y'den küçük, Y'nin Z'den küçük, X'in de Z'den küçük olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bunlar üzerinden yorum yapabiliriz. Mesela birinci ifadede X eksi Z var. X'in Z'den küçük olduğunu biliyoruz. Z'yi bu tarafa atarsak X eksi Z'nin de sıfırdan küçük geleceğini söyleyebiliriz. Şuradaki X eksi Z'miz negatiftir. Ama Y'ye dair net bir bilgimiz olmadığı için bu çarpım negatif mi gelecek, pozitif mi gelecek kesinlikle yorumlayamayız arkadaşlar.
X artı y'miz var ve z eksi y'miz var. Aslında bakın y z'den küçüktü. Y'yi karşıya atarsak z eksi y sıfırdan büyük gelmiş olur. Yani z eksi y'nin pozitif olduğunu biliyoruz. Ama x artı y toplamına dair net bir yorum yapamadığımızdan buradaki çarpımında ne geleceğini net bir şekilde söyleyemeyiz arkadaşlar. X eksi y'den bahsedilmiş. Hemen x küçük y'ydi. Y'yi bu tarafa atarsak x eksi y sıfırdan küçük gelecektir. Buraya eksi işaretini koyduk. Z eksi y'yi de sıfırdan büyük bulmuştuk. Artı işaretini koyduk. Negatifle pozitifin çarpımı negatif geleceği için üçüncü ifademizin kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız 3'te kesinlik vardır. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. Eşittir tek diyelim şöyle arkadaşlar. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. A ile 5B'yi topladığımızda tek bir değer çarpı 3C'nin geldiğini görüyoruz. Şimdi birinciyi yorumlayalım. A tek ise B çarpı C tektir denmiş. Şimdi arkadaşlar A'nın tek bir sayı olduğunu düşünelim. B çarpı C tek olsun denmiş. Bu durumda ikisinin de tek olması gerekir. Bunun aksi bir durum var mı? Buna bakalım. Örneğin B'miz çift olsaydı 5B de çift gelirdi. Tekle çiftin toplamı ne yapardı arkadaşlar? Tek yapmış olurdu. Bu durumda karşı tarafın tek olması için C'nin de tek olması gerekirdi. Tek çarpı tek çarpı tek tek gelmiş olsun diye. Yani A tekken B çift, C tek olmalı. Bu durumda pardon A tekken B'yi çift kabul ettiğimiz durumda C'nin tek gelmesi gerekiyor. B çift geldi, C tek geldi. Çarpımları ne gelecektir? Çift gelecektir. Dolayısıyla illa BC çarpımının tek olmasına gerek yok. Birincide kesinliğin olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani aksi bir durum var mı diye baktık ve bunu yakaladığımız için birincide kesinliğin olmadığını söylemiş olduk. Yine yazayım ben buraya. A artı 5B eşittir tek bir değer çarpı 3C dedik. B çiftse demiş. Şimdi B çiftse 5B'de çift gelmiş olur. A çarpı C çifttir diyor. Şimdi A çarpı C'nin çift olmaması için hani aksi bir durum var mı diye bakıyoruz ya. A'nın da tek C'nin de tek olması gerekir. Böyle bir durum yakalayabiliyor muyuz? Buna bakalım. A'nın tek olduğunu düşünürsek tekle çiftin toplamı bize tek bir sonuç verecektir. C'ye de tek dersek tek çarpı tek çarpı tek yine tek gelmiş olur ve istediğimize ulaşmış oluruz. Yani B çiftken A da tek, C de tek olabilir. Bunların çarpımı da tek gelir. İlla çift olması gerekmez. İkincide de kesinliğin olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonuncuyu inceleyeceğiz. Yine A artı 5B eşittir tek çarpı 3C'mizi yazalım. C tekse demiş. C tek olduğunda buradaki çarpımın ne olması gerekir?
Tek olması gerekir. Sağ taraf tek olarak verilmiş. Bu durumda A çiftken B tek olmalı ki çiftle tekin toplamı tek gelsin. A tekken B çift olmalı ki tekle çiftin toplamı yine tek gelmiş olsun. Yani C tek olduğunda A çift B tek veya A tek B çift durumu geliyor. Biri çift diğeri tek olduğuna göre AB çarpımı kesinlikle ne olmalıdır? Çift olmalıdır. Bu da bize zaten üçüncüde söylenen durumdur. Üçüncüde kesinliğin olduğunu, 3'ün daima doğru geldiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar baktığımızda yalnız 3 daima doğrudur. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. A, B, C burada nokta sayıları olduğu için pozitif tam sayılar olarak gelecektir. Bunlar üzerinden yorum yapacağız. Sağdan baktığımızda bir şu üstten B'yi ve şu yanlardan da iki tane A'yı göreceğimizi söyleyebiliriz. Bu durumda B ile 2A'nın toplamının çift geldiğini söylemiş olalım arkadaşlar. Buraya çift yazalım. Şimdi A'mız ne olursa olsun 2A'mız çift geleceği için buradaki çiftliği sağlayan B değeridir. A'ya dair net bir yorum yapamayız ama B'mizin kesinlikle çift geldiğini söyleyebiliriz. Üstten baktığımızda bir tane B, bir tane C, bir tane de A göreceğimizi, yani B artı C artı A'nın da bize verilen bilgiye göre tek olması gerektiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. B'nin çift olduğunu biliyorduk. Bu durumda C'miz çiftse A'mızın tek. B'nin çift olduğunu bildiğimizden C'miz tekse A'mızın çift gelmesi gerekir ki buradaki üçlünün toplamı bize ne yapsın? Tek bir sayıyı vermiş olsun arkadaşlar. Demek ki şöyle A, B, C dersek A tekse C çift, B zaten çift. A çiftse arkadaşlar C'miz tek, B zaten her zaman çift gelmelidir diyebiliriz. Şimdi ön yüzeyden baktığımızda şeklin görünümü hangisi gibi olamaz demiş. Mesela A şıkkına baktığımızda burada aslında B'mizin kaç geldiğini görüyoruz. 2 geldiğini görüyoruz. Olabilir. B'miz zaten olabilir derken her zaman zaten böyle olmalıdır. Yani B çift olmalıdır. Şu sırada C'lerin, burada da A'ların geldiğini görüyoruz. C burada tek sayı olarak, A da çift sayı olarak verilmiş. Zaten önemli nokta bu. B çift olmalı. A tekken C çift, A çiftken C tek gelmeli. Bu A şıkkında verildiği için bu bize istediğimizi vermiştir. B şıkkına bakalım. Bakın B'mizin yine çift geldiğini görüyoruz. C'miz tekken A'mız ne gelmiş? Çift gelmiş arkadaşlar. Yani bakın şu sırada B'ler var. B'ye bakıyoruz. Orta sırada C'lere bakıyoruz. En sağda ise A'lara bakıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Her biri için bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada da istediğimize ulaşmış olduk. C şıkkına geldiğimizde buralar B'leri, burası C'yi, burası da A'yı temsil ediyor. Burada bakın B'miz yine çift gelmiş. C'miz çift, A'mız tek gelmiş. Bu da olabilecek bir durumdu. C çiftken A tek gelmeliydi. C de bize istediğimizi vermiştir. D'ye baktığımızda burası B'leri, burası C'leri, burası A'ları temsil ediyor. B'ler çift gelmiş, sorun yok. C tek, A da tek gelmiş. Oysa ki C çiftken A tek, C tekken A çift gelmeliydi.
Dolayısıyla burada olamayacak durum D şıkkıdır. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. E'ye de bakalım. Yine B'lerin 2 geldiğini, C'nin 1 geldiğini, A'nın da 4 geldiğini görüyoruz. B çift olmalıydı, C tekken A çift olmalıydı. Bu da sağlanmış olur. Aradığımız cevabın D şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Sıfırın sol tarafındaki A kare B sayısı kesinlikle negatif gelmelidir. A'nın karesi pozitif geleceğinden buradaki negatifliği sağlayan B'dir. Yani B'miz kesinlikle sıfırdan küçüktür. B kare C sıfırın sağ tarafında kalmıştır. B negatif de olsa karesi pozitiftir. B kare C'yi pozitif yapan asıl değerimiz C'dir. C de pozitif olmalıdır ki C B kare çarpımı, iki pozitifin çarpımı pozitif gelsin. Bu durumda C'nin sıfırdan büyük olduğunu söyleyebiliriz. A küp C'ye baktığımızda C zaten pozitifti. Bu durumda A da pozitif olmalı ki iki pozitifin çarpımı sıfırın sağ tarafında kalmış olsun. Dolayısıyla buradan A'nın da sıfırdan büyük olduğunu, A sıfırdan büyük olunca küpünün de sıfırdan büyük geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. O zaman işaret sıralamamız A pozitif, B negatif, C pozitif şeklinde, artı eksi artı şeklinde olmalıdır. Doğru cevap B şıkkı gelmiştir. Domatesten ödememiz gereken tutar 3A, salatalıktan ödememiz gereken tutar 4B, tatlı biberden ödememiz gereken tutarı da 6C olarak yazabiliriz. Burada 3A artı 4B artı 6C'nin kaç geldiğini görüyoruz? 30 geldiğini görüyoruz. A, B, C pozitif tam sayılar olarak verilmiş. Şuna dikkat edelim. 4B'miz çift bir tam sayı, 6C'miz çift bir tam sayı gelecektir. 30'umuz da çift olduğu için 3A'nın da çift gelmesi gerekir. 3 tek olduğundan burada çift olan A'dır diyebiliriz arkadaşlar. En küçük pozitif tam sayı, pozitif çift tam sayı olarak A'ya 2'yi verdiğimizde 3 kere 2'den burası 6 yapar. Yani 4B artı 6C'nin 24 yapması gerekir ki 24 6 daha 30'u versin. Bunu sağlayacak B değerinin 3 geleceğini, C'nin de 2 geleceğini söyleyebiliriz. 4 kere 3 12, 6 kere 2 12, toplamları 24 olsun. 3A'dan da 6 gelden toplamda 30'a ulaşmış olalım. Buradan bu değerleri yakaladık. O zaman bunun dışında ne olabilir? A'ya pozitif çift tam sayı vereceğiz. 4 vermiş olsak 3 kere 4 12 yapar. 12 ile 18'i topladığımızda 30'a ulaşırız. 4B artı 6C'den bize 18'e ulaştıracak değerler B'ye 3 verdiğimiz, C'ye de 1 verdiğimiz durumdur diyebiliriz. 4 kere 3 12 yapar. 6 kere 1 6, toplamları bakın 18'i vermiş oldu. Bunun dışında A'ya 6 verdiğimizde 3 kere 6 18 olur. O zaman 4B artı 6C toplamının bize 12'yi vermesi gerekir. Ama bunu bize verecek pozitif BC tam sayılarını bulamayız arkadaşlar.
A'ya 8 verdiğimizde 3 kere 8 24 yapmış olur. 4B artı 6C'ye 6 kalır. Yine bunu sağlayacak BC pozitif tam sayıları olmayacaktır. Dolayısıyla bundan sonra başka bir şey gelmeyecektir. Karşımızda aslında iki seçenek vardır. A'nın 2, B'nin 3, C'nin 2, A'nın 4, B'nin 3, C'nin 1 olduğu durum. Şimdi A çift sayıdır denmiş. Evet, bunun zaten doğru olduğunu söylemiştik. B 3 ile kalansız bölünebilen bir sayıdır. Evet, B 2 durumda da 3 gelmiş oldu. C'nin alabileceği değerler toplamı tektir demiş. C 1 2 1 1 olduğu için 2 artı 1 bize 3'ü verdiğinden bunun da doğru olduğunu, her üç ifadenin de doğru olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. X ve Y sıralı ikililerini oluşturacağız. X, Y çarpımının ne olmasını istiyoruz arkadaşlar? Çift olmasını istiyoruz. Zaten ikisi birden tek olduğunda çarpım tek gelecektir. Bunun dışında ikisinden biri çift olduğu anda çarpım zaten çift olur. İkisi de çift olabilir. O çarpım da zaten çift gelecektir. O zaman şöyle düşünelim. Burada A'dan bizim 5 seçeneğimiz var. B'den de 4 seçeneğimiz var Y için. Yani X için 5 farklı seçenek, Y için 4 farklı seçenek. 5 kere 4'ten 20 farklı X, Y ikilisi oluşturacağımızı söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlardan hem X'in hem Y'nin tek olduğu durumları çıkartalım. Şimdi A kümesine baktığımızda X'e verebileceğimiz eksi 1, 1 ve 3 olmak üzere 3 farklı tek tam sayı var. B'ye baktığımızda Y'ye verebileceğimiz eksi 1 ve 1 olmak üzere 2 farklı tek tam sayımız var. 3 kere 2'den demek ki 6 tane XY ikilisi tek olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Yani bu 20 durumdan bir kere 6'yı çıkartacağız ve geriye 14 durum kalmış olacak. 14 durum kalacak ama X ve Y'nin birbirinden farklı olmasını istiyoruz. Bu 14 durumun her birinde X ve Y'den en az biri çift ya da bazılarında ikisi birden çift olduğundan biz istediğimize ulaşıyoruz. Ama burada X, Y farklı olsun denmiş. Örneğin biz bu 14 durumun içinde X'i 0, Y'yi 0 aldığımız durumu da sayıyoruz arkadaşlar. Bunların çarpımı da 0 yapıyor. Bu da bize istediğimizi veriyor ama X ve Y birbirinden farklı olacağı için bu durumu alamayız. Yani X, Y'yi 0, 0 aldığımız durum bu 14 durumun içindedir. Ama bu bizim istemediğimiz bir durum olduğundan 14 durumdan bu bir durumu da çıkartacağız ve son durumda 13 tane sıralı çiftli yakaladığımızı, doğru cevabın C şıkkı olduğunu söylemiş olacağız arkadaşlar.